İyi oyunlar. Forza Horizon 5'in ilk serisi başladı ve ilk serinin ilk sezonu bir hafta sürecek olan yaz sezonu. Size şimdi bu videoda yaz sezonunda tek başınıza yapabileceğiniz bütün görevlerin hangi arabayla nasıl en kolay şekilde yapılacağını açıklayacağım. İlk olarak hazine avı ile başlıyoruz. Hazine avında Chevrolet Corvette Stingray ile bir yerden atlamamızı istiyor. Bu araç oyuna ilk başladığımız araç. O yüzden herkese vardır. Önceden başlayabiliriz. Maksimum hızda atlar atlamaz zaten 200 metre her türlü geçersiniz. Atlama yaptıktan sonra haritanızda kırmızı bölge açılacak. Bu bölgenin içerisinde arayacağımız hazine var. Seraların önüne gittiğimizde tam gösteriyorum. Kırmızı bölge burada. Atladığımız yer burasıydı. Kırmızı yer burada. Kırmızı alanın içerisindeki seralarda tam önünde şöyle bir sandık var. O sandığı aldığımızda ilk görevi tamamlamış oluyoruz. Zaten sandığı aldığımızda da 50.000 papeli bize veriyor. İkinci olarak fotoğraf mücadelesi yapacağız. Fotoğraf mücadelesinde de Casabella evinin önünde fotoğraf çektirmemizi istiyor. Casabella evi zaten ilk aldığımız evden bir tanesi. Evin direkt yanına hızlı seyahat ediyoruz. Hangi araçla olduğu önemli değil.
But they're already getting excited about where to hide a chest next season.
Herhangi bir araçla gitseniz yeterli. Sadece evin önünde evi merkezleyen bir fotoğraf istiyor. Fotoğraf moduna geçiyoruz. Evi merkezleyip fotoğraf çektiğimizde görev tamamlanıyor. Şimdi ben görevi daha önce yaptığım için bende bir şey çıkmıyor ama şu sağda sizin hepsi açıklanacak.
Looking
Bir sonraki görevimizde Meksika'ya hoş geldiniz. 100 kaktüs parçalayın. 100 kaktüs parçalarken bir yandan da 500 kaktüs parçala mükafatını yapabiliriz. Bunu yapıp yapmadığınızı keşifler ve koleksiyonlardan görebiliriz. 500 kaktüs yukarıda, ben 441 yapmışım. Peki bunu nasıl yapacağız? Çok basit bir yöntem var. Yaratıcılık merkezinde Horizon Süper 7'ye geliyoruz. Buradan mücadele kartlarına tıklıyoruz. Mücadele kartlarında da mücadele aramaya basacağız. Burada oyuncuların yaptığı bütün mücadeleler var. Bizim istediğimiz mücadelenin kodu 53, 18, 45, 27, 3. Bunu yazdıktan sonra onayla. Buster Frosty'nin yaptığı çok güzel bir mücadele var. Kaktüs parça mücadelesi. Zaten Cactus Makes Perfect mükafatını da bu şekilde yapacağız. Bize Subaru Impreza vermiş. 500 tane de kaktüs koymuş arka arkaya. Direkt zaten bu bütün kaktüsleri parçalayacağız. Hem 100 kaktüs görevini yapmış olacağız. Hem de 500 kaktüs görevini tamamlamış olacağız. Kaktüsler arka arkaya durduğu için kırması bayağı zor. Ben bir kere de hepsini kırarım diye düşünüyorum ama tabii ki öyle bir şey olmuyor. En güzeli böyle bir sağdan bir soldan bir sağdan bir soldan yandan girmek. Girebildiğiniz kadar hepsini temizleyeceksiniz.
Zaten ben şimdi 500 500'ü tamamladım.
Turn around when it is safe to do so.
Yüzde her türlü tamamlanıyor. Bütün kaktüsleri temizledikten sonra da sizden haritanın en sonundaki, pistin en sonundaki bir noktaya gitmenizi istiyor. Zaten o noktaya gittiğinizde de görev tamamlanıyor. Mücadele tamamlamış oluyoruz. Bir sonraki görevimiz hız bölgesi. P'ye bastığımızda o mücadelenin hangi araçla hangi seviyeye kadar maksimum kabul ettiğini gösteriyor. Bunun için A800 istiyor bizden ve BMW istiyor. Ben bu yarışı i8 2015 BMW ile yaptım. Onu gittim upgrade'ledim 800'e kadar. Bütün hız bölgelerinde standart olduğu gibi arkadan düz bir alandan hızlı girerek başlıyoruz. İşte ilk radardan geçtiğimizde maksimum hıza ulaşmaya dikkat ediyoruz. Zaten bu arada çok basit. Ufak bir sağ var. O sağa döndükten sonra tekrar gaza veriyorsunuz. İkinci radardan geçtiğimizde yaklaşık 180'e falan geçiyorsunuz. Gayet kolay, hızlı bir şekilde yapılıyor.
You have arrived at your destination.
Hiç zor bir şey yok. Bir sonraki mücadele tehlike işareti pist. Bunun için de retro spor araçları ve S1 900 istiyor. Hemen pistin başına hızlı seyahat yapıyoruz. Atlayacağımız yerde orası. Ben retro spor araçları diye arattığımda direkt S1 ve 900 olan Fairlady Z'yi buldum. Direkt araca bindim. Sonrası sadece gaza basmak. Pistin en başından başlarsanız direkt gaza bastığınızda rampadan uçtuğunuzda zaten direkt gerekli olan metreyi çok rahat bir şekilde sağlıyorsunuz. Yine 300 alıyorsunuz. Bu da çok kolay, zor değil. Bir sonraki mücadele drift bölgesi yamaç. Bunun için bizden drift araçlarını istiyor. Yine filtrelemeye geliyoruz araçlardan. Drift araçlarını seçiyoruz. Herhangi bir tanesi olur. Hiç fark etmez hangisini seçeceğiniz. Aracı seçtikten sonra bizden S1 ve 900 limitini istiyor. 900'e kadar herhangi bir upgrade yaparsanız rahatlıkla olur. Driftlerde de en önemlisi olabildiği kadar hızlı girip o hızınızı kaybetmeden drift yapabilmek. Zaten bunu yaptığınızdan 100.000 puan istiyor. Çok rahatlıkla yaparsınız. Ben gördüğünüz gibi haritanın başına direkt biraz dışa çıkmama rağmen 40.000'le açılış yaptım. Daha sonrasında zaten 64.000 yaptım. O ilk virajlara gelmeden zaten toparlamış oldum. Daha sonrasında 100.000'i tamamlıyorsunuz. Hızlı gelmeniz yeterli. Hızlı başlarsanız ve hızınızı devam ettirirseniz zaten Space'le birlikte rahatlıkla tamamlıyorsunuz. Böylelikle ilk sezon, yaz sezonunda tek başına yapılabilecek bütün mücadeleleri göstermiş oldum. Sonbahar sezonunda tekrardan görüşmek üzere. İyi oyunlar.